Çöp bulamadım ama şu demirleri sökmeyi deneyeceğim. Zerzevat çantam neredesin? Gel bakalım. Bir deneyelim bakalım çıkıyor musun? Çıkarsan göremiyorum ki. Ah, çıkıyor arkadaşlar. Ama seni nereye koymam lazım? Sen şurada dur ki ben iki elimle bunu çıkarabileyim. Ama düşmemen lazım. Yoksa göremem. Haydi bismillah. Bunlar da demir sonuçta. Bu da yıldız tornavida. Ufak mufak ama birinci çiviyi çıkarttık. İkinci de çıkacak herhalde. Oho. Burada da bayağı kapak var. Bunları tek de satıyorlar biliyorsunuz değil mi? Görebiliyor musunuz? Neyse göstereyim. Tek elle de çıkarabilirim bunu. Aha bir. Gel bakalım hacı. Bunlar tek satılıyor. Kaç paraya satılıyormuş? Neyse şöyle eğilmeyeyim, arkadan geçen olur. Doğum gününde yaptığın iş ne? Bu. Hem göremiyorum, zor oluyor, hem de tek elle çıkarmak zor oluyor. Babacığım sen şöyle bir dur. Tamam şimdi çıkartalım. Ya birileri seyredince elim böyle nazara geliyor herhalde. İkinciyi de çıkarttım. Hacı gel bakalım. Siz şurada durun. Gel bakayım çantam. Sen git. Abin gelsin. Bismillah. Hadi lütfen Allah'ım çabuk çıksın. Şu telefonu bırakayım şunu. Bir çıkartayım ben. Telefonu da bırakınca olmuyor ki. İşte böyle zor oluyor ama olsun. Arkadan geçen yok değil mi? Balkondan izleyenler. Ulan bari kış günü içeriye girin abi. İzleyip ne yapacaksınız? Dayı bırakmam seni.
Ben senin. Neyse. Yapacak bir şey yok. Böyle çıkacaksın. Aslında kırarım ama kapaklarında kesin bunların kapaklarını Asım abi alır. Bizim oradaki marangoza taşıyor getiriyor. O açıldı şurada. O da bunları yeniden yapıp dayıyor millete işte bedavadan. Nasıl? Kolay olmuyor değil mi bu iş? Hele böyle şeyler bulduğunuzda daha zor. Ben hemen şunları arkadaşlar bir kaç tane oldu? Gel bakayım. Ben size buradakilere benzemiyorum derken hep bunu anlatıyorum. Yani beni buradakilerle karıştırmayın. Işık vurmalı ki daha rahat çıkarayım. Küçük olduğu için bir de avucumun içinden. Hadi dayı oğlum. Vidalarını da almayayım, kalsın. Görünüyor mu bilmiyorum ama oradan. Görünüyor mu kız bakayım. Ha, görünüyor. O yüzden. Benden de yapacak bir şey yok.
Depoya değil mi koşmak istemedim? Ne alaka lan?
Buna bunu yapan size neler yapar. <laughs> Oğlum, hayat zor ama ben de kolay değilim. <laughs> Yallah gelsin sıradaki. Oy oy oy. Çöpler toplanacak ben. Ama bunlar da demir. Ne yapayım kardeşim? Mecburum. Ulan doğum günüm diyorum. Açıyorum bir iki kişiden başka hediye atan olmuyor. Millet bir de özel yerler kiralıyor bunlara. <laughs> Sağ olasın. Ne yapayım? Bize gelince sanki ha, deminden beri atılan bütün hediyeler bin lira olmuş. Bin lira. Dünyanın hediyesi. Cufu cufu cuf atmıştı. Gül attı. Onu da zaten pazartesi günü verecek. Bu kadar mı, bu kadar mı kesilir yani? Bu kadar mı yapılır? Bu kadar olmaması lazımdı ama neyse. Buranın da şeyi bu. Hemen nasıl açmışlar keşfeti parayı görünce. <laughs> Emekçi kadınız oğlum. Asıl bizi tutacaksın da neyse bana bana yorum yazan salak bu kim kendini ne sanıyor falan diyor ya. <laughs> Ben kimim biliyor musun? Senin tahmin edemeyeceğin biriyim. Sende beyin yok benim kim olduğumu anlayacak da. Bayağı söktüm gene. Hacı göze mi geliyoruz da? Vidalarını da alacağım olmadı. Hadi hadi hadi. Çöpler bitmeden perşembeye gitmem lazım. Bu videoyu izlerken uzun uzun video atlayan kız. Abla videoları uzun uzun atlıyorsunuz ya. Bu videolar öyle uzun uzun atılmıyor. Benim artık dayanacak telefonlarla uğraşacak, bir daha telefon alacak halim yok. Ve diyenlerin hiçbirinin de destek olmaması. E, o zaman mecbur muyuz diyordunuz ya. Hadi bakayım. Ben de mecbur değilim. Ben de oturup oturduğum yerden size P K yaparım milletle. Her türlü atıyorsunuz iş yapmayana da. Geç. Sırtımızda açılmasın yani. Nasıl seyirler güzel mi karılar? Erkekler izliyor ama kadınlar değil. Bir bakayım görünüyor muyum oğlum? O değil, flash gö- görünmezse ben de göremiyorum. Heh. Bayağı söktüm ama. Heh. Neyse şunları da bir alayım da. Kadınlar da kadın olduğundan. Burada bana konuşanlar siz önce fenomenlerinize bir sor bakayım. Satılık aldığınız takipçileriniz benim gibi emek karşılığı mı? Ben satın almam. Ben satılık değilim. Ne aldığım, ne izlendiğim, ne tıklanma bilmem. Ben <laughs> lan kıytırık boktan bir yer için ne hale geldiniz? Kişiliğinizi sattınız. İnsanlığınızı sattınız. Gerek yok, biz ekmeğimizi zaten her türlü çıkarıyoruz. Kimsenin bir şeyin.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Bak işte bizi görenler sizin yayınlarınızda götünüze başınıza bakanlar bize ablam, kardeşim, yeğenim kolay gelsin diye. İşte bundan güzeli yok. Ben ömrüm boyunca onurumla konuşacağım, savaşacağım siz orospuluklarınızı. <laughs> Çocuklarınızı ileride izletirsiniz. Anam bunları yaparak seni kazandı. Anaya bak anaya.
Lan şu semtte görüp görebileceğin iki üç tane kadından biriyim delikanlı. Çok seviyorum kendimi bu konuda. Çünkü Allah'a gidecek yüzüm var. Sizin? Ha, yorum yaparken bile kişiliğinizi anlıyoruz biz. Ekranda yüz iki yüz kişi bir tane orospu yazıyor anca kötü yorum. O da zaten satılık. Övdüğü karıları, övdüğü insanların yalakası. Bunlar Allah'a bile kızım bu kadar itaat etmez karşılığında cenneti vermese. Kaldı ki buradakileri milyonu kim takip edecek? Dediğim gibi bir Ronaldo'nun vardır, bir de birkaç tane iş yapan gerçek insanın. Gerisi satılık izleyici, takipçi. Haydi ispatlayın olmadığını. Git onların hesaplarındaki insanları takip et. Bak bakayım hepsi bot mu değil mi? He he. Zaten programları var, e, yayınları var burada. beş çaya yüz kişi, elli çay. <laughs> Haydi. Ve sonuncusu da geliyor. Allah'ın izniyle. Ya Rabbi, doğum günümde karşıma çıkarttığım bu şey için <laughs> teşekkür ederim. Kollarımız kaslı. Neden? Bundan. Bir vidamız daha oldu. Vida sökeceğim. Yapacak bir şey yok. Siz manikür yapın. Ben de tırnaklarımı kendim boyayayım. Bak tırnağım da kalmadı. Hepsi yara. Yani dişil enerji kadınım. Bu arada çok yağlı kullanmış şeylerini herhalde. Hadi son Allah'ım senin adınla. Ya Allah. Ya Rahman ya Rahim. Ya Malikel Mülk ya Zülcelali vel İkram. Ya Kerim. Ya Kadir ya Metin ya Mukaddim ya Müteali ya Ali. Karılar geliyor şimdi, izleyin topluluğu. Bakın ya Melik ya. Ya Cami ya Hak. Bu da sonuncusu herhalde, aynen. İşte. Ya nasipti bak, bu da benimdi. Al sana. Kaç tane olmuş? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Vidaları da burada. Hadi ilk video gecenin ganimeti. Hadi bol bol beğeni, yorum yapın. Düşsün. Bu da her şeyin. Bak gördün mü ne hale geldi sökerken gene. Emek yani.